Maksadın ne kızım senin?
Koğuşun ağası olmak.
İşte o sıkar biraz.
Ay, şaka yaptım hayatım. Ağalık kim ben kim? Zaten üzülerek söylüyorum, yakında aranızdan ayrılacağım. Al canım.
Bana bak. Senin bu dediğinin şakası bile olmaz. Hiç hoşuma gitmiyor ha senin bu son hallerin. Gözüm üstünde ona göre. Dikkat et yani.
Ben takip edilmeye alışığım. Ama sana tavsiyem ağanın tadını çıkar. Al.
Ne bunlar? Hmm. Benim mi bunlar?
Ağaya böyle şeyler yakışır.
Hadi ya. Çok güzelmiş lan. İyiymiş lan. Ana.
Milletin diline madara olduk. Ay! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sür.
Çeker misin o ayakların üstünden?
Tut şunu. Tut tut.
Ne münasebet. Lütfen çekin ayaklarınızı.
Sür hemen. Amma uzattın ya. Sür. Sür.
Bak, ben oje süremem. Yani taşırıyorum. Kendi tırnaklarımı bile başkasına sürdürüyorum.
Üf, amma uzattın ya. Bir oje ya. Sür.
Ay abla çok güzel oldu ya.
Oldu değil mi?
Oldu vallahi.
Olur tabii kızım. Zümrüt Taşkıran ojesi bu. Biraz batırdın ama.
Ay abla bana da sürsene.
Olur. Bir de manikür pedikür yapayım istersen. Aa, bir dakika gelir misin? Gel süreyim.
Ay çok sağ ol be abla. Süreceğim mi gerçekten?
Tabii ki.
Sen bu Cemile'nin sağ kolu musun?
Evet abla.
Bana abla deme.
Ne diyeyim abla?
Zümrüt Hanım de.
Ay peki kız abla. Ay Zümrüt Hanım.
Bu Cemile seni biraz fazla eziyor. Farkında mısın? Hı?
Yok abla. Cemile abla iyidir. Beni burada o kollar.
Zümrüt Taşkıran.
Evet benim.
Çok popülersin. Ziyaretçin eksik olmuyor.
Kimmiş?
Başbakan.
Ha ha ha.
Kes sırıtmayı. Sana bir şeyler gelmiş, onları teslim alacaksın.
Aa, birazdan görüşürüz cicim. Size sürprizlerim var hanımlar. Gidelim. Al canım, bu senin. Bu da senin. Senin. Senin.
A- abla?
Bu da senin. Al canım.
Ne oluyor ya burada?
Canım bu da senin. Bu da senin. Bu da senin.
Bana bak, ne oluyor ya?
Şahane şeyler oluyor. Al canım, bu da senin.
Sen benim ağalığıma darbe mi indiriyorsun?